Uzun süredir sosyal bilimler yönünde seçim yapmak isteyen öğrencilerin en gözde alanı olan işletmeden bahsedeceğiz. Orta Doğu Teknik Üniversitesi İşletme Bölümü öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Adil Oran yanımızda. Hoş geldiniz Sayın Oran.
Hoş bulduk.
Hocam ilk olarak şöyle başlayalım isterseniz. Popüler bir kelime işletmecilik, işletme ve çok kullandığımız bir kelime ama tam olarak anlamını biliyor muyuz acaba? Bunu bize tam olarak izah eder misiniz? Biraz açar mısınız?
Bu benim de sormayı sevdiğim bir soru. Sadece tanıtımlarda değil, aynı zamanda birinci sınıf öğrencilerimize geldikleri zaman onlara da sorduğum bir sorudur. Çünkü gelen öğrencilerin büyük bir kısmı hakikaten bunu akıllarında tam netleştirmiş değiller. Ancak bunu iyi anlayan bir öğrenci hakikaten nelerin önemli olduğu, nelere dikkat etmesi gerektiğini daha iyi anlayabildiği için faydalı olduğunu düşünüyorum. Şimdi işletmeci veyahut da yönetici kimdir, ne yapar? Ondan biraz bahsedelim. Ama buna gerçek anlamda cevap verebilmek için ilk önce biraz daha başka bir soruya da göz atmamız gerekiyor. Şirketler ne yapar sorusuna yönelelim. Yani şirket deyince de sadece özel şirketleri düşünmemek gerekiyor. Bunun içerisinde kamu kurumları, sivil toplum kuruluşları, bizim gibi üniversiteler, bunların hepsine bu işte kuruluş, kurum, şirket, ağzım alışık olduğu için şirket diyeceğim hepsine.
Hı hı.
Bunların hepsinde işletmecilere, yöneticilere ihtiyaç vardır ve işte ilk önce bunların ne yapmaya çalıştıklarına girelim. Şimdi şirketlerin önce bir tarafta amaçları vardır. Nedir bu amaçlar? En sıkça kullanılanı kar gütme amacı olarak genellikle anlaşılır. Ve ne bileyim mesela iktisat biliminde genellikle şirketi alındığında bu amaç üzerinde gidilir. Ama tek amaç bu değildir. Bu gerçekçi değil. Tek bir amaç, bunu maksimize etmek sadece çok doğru olmuyor.
Evet.
Bunun dışında mesela kimileri pazar payını öne sürer. Mümkün olan en büyük pazar payına ulaşmak. Kimileri büyümeyi bir amaç olarak seçer. Kimileri en iyi ürünü üretmek, o üründen en çok üretmek amaç olabilir. Demin bahsettiğim mesela sivil toplum kuruluşlarının kimisinde de işte Türkiye'yi kurtarmak, doğayı kurtarmak, dünyayı kurtarmak gibi amaçlar olabilir.
Hı hı.
Ve tek bir amaç olmayabilir. Aynı şirketin birden fazla amacı olabilir. Bu amaçları gerçekleştirmek için bu hedefler alt hedefler olabilir. Yapmaya çalıştığı budur. Peki bunu nasıl yapar? Diğer tarafa geçiyoruz. Diğer tarafta da şirketlerin kaynakları var.
Nedir kaynaklar? Genellikle ilk akla gelen para, sermayedir.
İnsan gücü ve
Ama evet, tek kaynaklar bunlar değil. Mesela daha gözde hale gelen kaynaklardan bir tanesi insan kaynakları. Biraz geriye gittiğimizde insan kaynakları biraz ne bileyim köle mantığıyla işte iş verilir, yapılır olarak düşünüldüğü zaman insanlar işte o çıkar, başkası girer şeklinde düşünülüyordu.
evet.
Ama günümüzde mesela o şirkette çalışan, o alanla ilgili olan, motive olan insan kaynaklarında şirkete çok büyük katkısı olduğu öğrenildikçe bu da daha önem kazanan alanlardan bir tanesi. Zaman bir kaynaktır, binalar kaynaktır, makine teçhizat, bunların hepsi kaynaktır. Gene son zamanlarda ön plana çıkan kaynaklardan bir tanesi bilgi.
Hı hı.
Özellikle bilgisayarların gelişmesiyle, yani bu bilginin toplanıp, işlenip tekrar kullanılabilir hale gelmesi, olanaklı hale gelince bilgi de mesela çok önemli bir kaynak haline geldi. Şirketler bu kaynakları kullanarak diğer tarafta belirttiğimiz amaçlarını gerçekleştirmeye çalışır. O amaçlara ulaşmaya çalışır. İşletmecinin görevi ise bu yapılanı kolaylaştırmak, daha iyi şekilde yapılmasına yardımcı olmaktır. Şimdi bunu yapabilmek için de hem amaçları hem kaynakları çok iyi tanıması gerekir. İyi bir işletmecinin, iyi bir yöneticinin. Genel olarak budur.
Böyle diyorsunuz. Yani çok güzel. Biz zamanı kaynak olarak mesela hiç düşünmemiştik. Siz tabii bunları öğrencilerinize öğretiyorsunuz. Peki hocam, iktisatla işletme bölümü çok karıştırılan iki bölüm ve öğrencilerimiz tam böyle seçim yaparlarken bunların ayrımına varamıyorlar. Bize birazcık bu iki bölümün farkından bahseder misiniz? Çünkü iktisat geçmişiniz var sanırım.
Evet, benim lisansım ODTÜ İktisat bölümündendir.
Evet.
Daha sonra işletme bölümünde asistan oldum. Sonra yurt dışında doktoramı yaptım. Dolayısıyla ilk iki taraf hakkında da iyi bir fikir sahibi olduğumu düşünüyorum. Şimdi sadece iktisatla değil, birçok başka alanla da aslında işletmenin benzeştiği, nedir farkı falan diye sıkça sorulan bir soru bu. İktisatla olan benzerlik ve ayrışma belli bir alanımızın, özellikle finans dediğimiz kurumsal finans ve diğer bazı finans alanları var. Bunun zaman içerisinde iktisatın bir alanından doğmuş olmasıdır. İktisat genel olarak mikro ve makroekonomi olarak ayrılır. Mikroekonomi bireyler ve şirketler bazında onların davranışlarını incelemeye çalışan alandır. Bunun içerisinden işte finans zaman içerisinde aslında çok da uzun olmuyor. Yani 1950'lerde aşağı yukarı kendi başına ayakta durmaya başlamıştır.
Ayrıldı.
Ama biraz farklı bir bakış açısıyla bakar. Mesela iktisat genellikle şirketi bir kapalı kutu olarak alır ve işte kar amacı güden bir parça olarak alır. Biz ise o kara kutunun içerisine girip onu işleten nedir, onu çalıştıran nedir, daha iyi çalışmasına ne şekilde yardımcı olabiliriz? Bu tür konuları işler.
Onun yönetimiyle ilgileniyorsunuz sanırım.
Dolayısıyla yönetimiyle de ilgilenir. Mesela o şirketin bir sürü alanıyla, mesela pazarlamasını nasıl yapmalı?
Hı hı.
İktisatta hiçbir şekilde bahsetmediğimiz bir şey. İnsan kaynaklarına nasıl davranmalı, nasıl yönetilmeli, nasıl motive edilebilir? Kurum yapısı nasıl olmalı?
Hı hı.
Bunlar işletmenin çeşitli alanlarında incelenen şeydir. Finansta ise işte bir şirket mesela işte fiyatlandırma nasıl yapabilir? Pazarlama da giriyor buraya. Ondan sonra işte ne kadar satmaya çalışmalı, üretimini nasıl yapabilmeli, bu tür şeylere bakar ve dediğim gibi iktisat temeli üzerine dayalıdır. Ama bizim bütün alanımız demeyelim ama birçok alanımız başka bilim dallarından uygulamaya yönelmiş olarak görülüyor. Mesela iktisattan finansı bahsettik, muhasebe de biraz finansal muhasebe özellikle oradan gelir. Pazarlama mesela, sosyoloji veya özellikle psikoloji alanından uygulamaya yönelmiştir. Bu alanlardan insan kaynakları yönetimi, örgüt kuramı, örgütsel davranış o alanlardan gelmedir. Mühendislik tarafından gelen alanlar vardır. Endüstri mühendisliği benzeri olarak mesela üretim yönetimi, yöneylem araştırması, işte mesela bir fabrikada düzen nasıl olmalıdır, neyi değiştirirsek daha iyi olabilir, toplam kalite yönetimi. Dolayısıyla birçok alanla örtüşen bir yapımız var. Ama açıkçası başka hiçbir alanda olmayan kadar geniş bir yelpazeye sahip olmak zorunda.
Evet, evet.
Ve iyi bir işletmeci başarılı olabilmek için buna sahip olmak zorunda. Bir işletmeci her işi kendisi yapmaz. Ama her işin nasıl yapıldığı, başarılı olmak için, iyi yapılması için neye gerek olduğu zaman, insan gücü şeklinde bunları bilmek zorunda ki doğrudan o iş kendisi yapmamasına rağmen kaynakları uygun şekilde onlara atayabilmeli, görevlendirebilmeli.
Yani kullandırsın. Hı hı. Peki hocam bu kadar şeyden bahsettiniz, geniş bir alandan. Şimdi işletmeci yetiştirmek için hangi ders programını uyguluyorsunuz? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıflarda neler görüyorlar arkadaşlarımız?
Evet, şimdi iki ana kısımdan oluşuyor eğitim programlarımız. Özellikle yaklaşık 3 sene yanılmıyorsam evvel gene bir program değişikliği yapmıştık. Dünyadaki akımları biraz daha yakından takip edebilmek için. İlk 2 senede altyapıyı oluşturuyoruz.
İşletmenin tüm fonksiyonel alanlarından zorunlu derslerini alır öğrenciler. İşte onun dışında İngilizcesi, matematiği gibi dersleri de alır. Nedir fonksiyonel alanlar? İşte pazarlama, muhasebe, finans, örgütsel davranış, örgüt kuramı, insan kaynakları, üretim yönetimi, bilişim sistemlerini, strateji. Strateji aslında son senede tekrar işin içine girecek ama bu ilk iki senede tüm bu alanlardan zorunlu derslerini alır öğrenciler.
Evet. Hı hı.
Eskiden daha çoktu zorunlu derslerimiz. Zaman içerisinde bir birikim olur. Tüm eğitim programlarında kendi yapısına göre arttırır bunları. Bizim bu yeniden gözden geçirmede yaptığımız şuydu. İşletmeci olarak hangi alanda çalışacak olursa olsun sahip olması gereken bilgi nedir, alanlar nedir? Bu minimumu zorunlu derslerle verelim. Ardından öğrencinin ilgi duyduğu veyahut da çalışmayı düşündüğü alanda özelleşmesine olanak sağlayacak şekilde, daha derin bilgi edinmesini sağlayacak şekilde seçmeli derslerle bunu yapmasını istedik.
Hı hı.
Dolayısıyla burada öğrencilere de önemli bir görev düşüyor. İkinci senenin sonundan, ikinci sene bittikten sonra seçmeli derslerini bilinçli bir şekilde seçmesi gerekiyor.
İtibaren hangi dalda uzmanlaşmak istiyorlarsa <clears throat> oraya doğru yöneliyorlar herhalde.
Evet, eskiden aslında tam bir uzmanlaşma taraftarıydık ve öğrenciler de onu yapardı. Bir alan seçilir, tüm seçmeli dersleri mesela buradan alırdı.
Hı hı.
Günümüzde görülen diğer bir akım da daha genel bir yaklaşım takip etmek. Yani evet, gene tabii genel bir alan seçmiş olursunuz.
Her konuda bilgi sahibi olması lazım.
Mesela finansçı olacağım dersiniz.
Hı hı.
Finans seçmeli derslerinden alırsınız. Ama bunun yanı sıra diğer alanlardan da sizi destekleyecek, daha derin bilgiyi sağlayacak dersleri de alırlar. Ve işte değişen koşullara uyum sağlayabilmeye de faydalı bir şey oluyor bu.
Evet, evet doğru.
Çünkü eskiden insanlar doğrudan bir işe girer ve emekli oluncaya kadar orada devam ederlerdi. Dünyada bu artık bu böyle pek böyle değil. Türkiye'de bile bu pek böyle değil.
Evet.
Bir işe girdikten sonra oradan emekli olmak çok herkese rastlayan bir şey değil. Genellikle iş değiştireceğinizi, bazen alan değiştireceğinizi kabul etmeniz zorunlu.
Hele başarılı olunca daha da fazla iş değiştirme olanağı bulabiliyorsunuz herhalde.
Tabii yükselmek için de bir yol çünkü bu.
Hı hı.
Aynı şirket içerisinde yükselmek her zaman istenen hızda olmayabiliyor. Çünkü önünüzde tıkanıklıklar olabilir, çeşitli sorunlar olabilir.
Hı hı.
Birçok işletmeci, birçok yönetici bu yükselmeyi sağlayabilmek için bir şirketten sadece dikey değil de başka bir şirkete bazen geri dönerek de bu yapılabiliyor.
Hı hı. Anladım hocam. Peki hocam staj zorunluluğu var mı? Şimdi bu uygulama alanı da önemli çünkü.
Bazı yerlerde staj zorunlu işletme eğitiminde vardır. Bizde zorunlu değil ama şiddetle tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Evet.
<clears throat> Bir şey zorunlu hale geldi mi genellikle Onu yapan kişiler tepki almak dışında faydasını da görmeyebiliyor.
Tepki alıyor.
Bir zorunluluk olarak görüyor, angarya olarak görüyor, gereken ilgiyi vermeyebiliyor. Halbuki bizim mezun olan öğrencilerimizin büyük çoğunluğu staj yapmaktalar. Biz bölüm olarak bunu doğrudan birebir staj bulmak şeklinde yapmıyoruz ama mesela işletme topluluğumuz bu konuda son derece faaldir.
Evet, ben de ondan da bahsedeceğim.
Doğrudan staj bulmak için ve bu bağlantıyı kurmak için son derece yardımcı olur ve mezun olan öğrencilerimizin ciddi bir kısmı 2 veyahut da 3 yaz staj yapmış oluyorlar. Bu da tabii onlara iş hayatına atılırken de o alanı tanımak için de ciddi bir fayda sağlıyor. Bir de <clears throat> stajın şöyle bir faydasına da inanıyorum. Herkes staj yaptığı alanda devam etmiyor.
Evet.
Şimdi işe girdikten sonra bir şeyden hoşlanmadığınızı anlamaktansa staj aşamasında bunu anlamak çok daha az maliyetli oluyor.
Evet, doğru.
Öyle bir faydası da var.
Doğru. Hem zaman açısından hem para açısından.